Selahattin Demirtaş, gazeteci Ruşen Çakır'ın sorularını yanıtladı. Demirtaş, söyleşi sırasında Güçlendirilmiş Parlamenter Sistem Nedir isimli yazısını AK Parti'yi ve yeni kurulan partileri değerlendirdi. Demirtaş, eğer dışarıda olsaydım bir sabah Başak Hanım'la beraber Meral Hanım'ın kapısını çalar ve kahvaltıya geldik derdim dedi. Demirtaş, Ruşen Çakır'ın güçlendirilmiş parlamenter sistem yazısı hakkında sorduğu sorulara şu şekilde cevap verdi. Seçim kazanmanın tek başına demokrasiyi getirmeyeceğini anlatmaya çalışıyorum. Demokrasi ittifakı olarak sunduğum tartışma taslağı gelecekte bir demokrasi kurmanın ön koşuludur, olmazsa olmazıdır. Benim sözünü ettiğim ittifak ve mücadele birliği kurulmadan da seçim kazanılabilir belki ama demokrasi kazanılamaz. Demirtaş, AK Parti iktidarıyla alakalı soruları da cevapladı. Her iktidarın bir ömrü vardır diyen Demirtaş sözlerine şöyle devam etti. Zamanla yıpranırlar ve halkın desteğini kaybederek iktidardan düşerler. Bu durum AK Parti için de geçerlidir. Ama önemli olan AK Parti'nin siyasi miadını doldurmasını beklemek, bu zaman içinde de zulümlere, tahribatlara seyirci kalmak yerine demokrasi mücadelesini büyüterek iktidar değişimini zorlamaktır. Demirtaş sözlerine şunları da ekledi. AK Parti'nin kendiliğinden gitmesini beklemek yerine mücadeleyi ve demokratik güç birliğini, ittifakı büyütelim. Demirtaş açıklamaları sırasında siyasi liderlerin birbirlerini insani yönden de tanımaları gerektiğini anlatarak şu ifadeleri aktardı. Siyasi amaçla bir araya gelmeden önce tüm liderler sırf aile ziyareti kapsamında ve insani ilişki çerçevesinde bir kahvaltı için herhangi bir liderin evinde buluşarak birbirlerini daha yakından tanımaya, daha iyi anlamaya gayret edebilirler. Mesela ben dışarıda olsaydım bir sabah Başak Hanım'la birlikte Meral Hanım'ın kapısını çalar ve kahvaltıya geldik derdim. Selahattin Demirtaş'ın bu açıklamasının ardından bu sabah saatlerinde Fox TV'de yayınlanan Çalar Saat programına Meral Akşener katıldı. Program sunucusu İsmail Küçükkaya, Akşener'e Demirtaş'ın kahvaltı açıklamasını sordu. Akşener'in cevabı ise şu şekilde oldu.
Şimdi ben Güneydoğu'yu iyi bilirim. Güneydoğu'nun bir özelliği şudur. Yani Güneydoğu'da yaşayan Kürtlerin, İstanbul'da, İzmir'de hani şehirleştik, batılılaştık, onları bilemem. Orada şudur. Kanlın olsa, yani kan davalı birisi olsa, kapısı çalındığı zaman o kapıdan içeri alınır, evin annesi, en yaşlısı korur, kollar. Sonra kapıdan <laughs> dışarı çıktıktan sonra kan davası devam eder. Türkiye'nin bir kere, yani Güneydoğu'nun böyle bir özelliği vardır. Anadolu coğrafyasının da böyle bir özelliği vardır.
Akşener açıklamasını şöyle sürdürdü.
Partimizi zaten değerler üzerinden kutuplaştırılan, birbirinin karşısına dikilen, vatandaşı birbiriyle kavga ettiren bu anlayışı ortadan kaldırmak için partimizi kurduk. Buna yönelik bir yolculuğumuz var. Milliyetçi, demokrasiye inanan demokrat, kalkınmacı bir siyasi partiyiz. Daha önemlisi de insan merkezli, insan odaklı bir bakış açımız var. Ona yönelik.
Demirtaş, AK Parti'den ayrılarak farklı siyasi partiler olarak karşımıza çıkan Deva Partisi ve Gelecek Partisi'ni de değerlendirdi. Her iki partinin de henüz çok yeni olduğunu vurgulayarak, iki isim de deneyimli siyasetçiler ama partileri yeni. Ben de dikkatle izliyorum. Kıyaslama yapmam doğru olmaz. Partiler ve siyasetçiler hakkındaki kararı halk verir. Hep birlikte göreceğiz açıklamasını yaptı.